Kız
Kaldır kanka.
Gel gel yakına gel.
beni görmüş amına Almanya'dan bana yazıyor.
Gel yakına. Gel tamam. On numara.
Of sana kimler yazmıyor ikinci kral.
Gel. Bak.
Yemin et.
Bir, iki, başla.
Cino kardeşim.
Şimdi biz sana o evi tuttuğumuz zaman eve hani yok uyuşturucu içeyim, yok alkol içeyim, yok işte manita atayım. Bunlar yok. İlk etapta bir kendini toparlayacaksın. Evi bir temiz tutacaksın. Muro gel. Bu bizim Muro iki günde bir gelecek, seni teftiş edecek. Düzene bakacak. Faturalar gününde yatırılıyor mu? Kira gününde yatırılıyor mu? Mesela Cino, sen uyuşturucuyu bırakacağına inansan bu çocuğun yanına seni yerleştireceğim. İlkay'ı yerleştireceğim. İlkay'ın uyuşturucuyu bırakacağını biliyorum. İlkay benim kelimemin dışına çıkmaz. Ama sen uyuşturucu içersin kanka.
Ya öyle mi?
Vallahi içersin.
Cino biz de ne istiyoruz biliyor musun?
Oğlum annem peygamber için söyle. İçmez misin, içme, içer misin?
İçmem lan.
Biz harbiden senin içmemeni istiyoruz.
Ya geç oğlum bu işi.
Eski Cino olmanı istiyoruz. Öyle yaz da geliyor.
Ama sen içersin kanka. Bak ben seni tanıyan bir adamım. Eğer içmeyeceğine şerefim namusum bak.
Siz İlkay'a bak, İlkay'a bak, bak İlkay'a bak, bana bak hele.
Bak içmeyeceğine... Heh.
İlkay'a bak, kalacak yer ayarlıyorum, beni boş ver.
Bak hayır zaten İlkay'ı alacağım ama şöyle. Eğer dersen ki ben şerefim namusum üzerine yemin ediyorum. Ben içmeyeceğim.
Kardeşim, bak İlkay'ı buradan alın götürün, ben buradan zaten yokum.
Net emin misin?
Eminim. Tamam mı?
Tamam bir mücadele yapalım o zaman.
Abi otobüsler de olur.
Bir mücadele yapacağız.
Buyur baba. Metro tarafı.
Metro mu? Alt kata ineceğim. Alt kata in bak şurası var ya karşı merdivende. Bak Ender yaklaş kanka. Kaç yaşındasın?
Otuz iki.
otuz iki yaşında adam. Beni kaç senedir tanıyorsun?
Oğlum şaka maka bir yana ben yaşımı gelmiş sana.
On, on beş on altı sene var.
on beş on altı sene. Bak benim çocukluğumu bilir. İrfan şerefim namusum üzerine yemin ediyorum. O eve uyuşturucu girerse bütün kemiklerini kırarım. Bak net söylüyorum. Çünkü biz oraya milyarlar bayılacağız. Bak kaç tane insan destekliyor. Anladın mı? Evini alacağım sana böyle diyeceğim ki. Artıyorum mesela. Ne yapacağım? Al diyeceğim kardeş anahtarın. Anahtarına sahip çık. Evine sahip çık. Çıkarken lambalarını kapat.
Oğlum millet evlenmiş lan.
Ya he işte ya çoluğu.
Evlenmiş oğlum. Arkadaşlarım çocukları olmuş.
Lan Volkan yok mu? Volkan Karaçay. Geldi geçen iki tane bebeği kucağıma bıraktılar.
İki tane çocuğu var.
Bunlar benim dedi çocuklarım.
Yemin ederim eve şenlik geldi. Çocuklar geldi ya.
Oğlum Kadir benim acil bir evlenme parası.
Bak Sebahattin'le Seymen diye de iki tane çocuğu var. Allah analı babalı büyütsün. Dünyalar güzeli çocuğu var. Bak vallahi takdir ettim.
Cino bizim niye olmasın?
Abi herkes evli. Oğlum benim param olsa ben şu an evleneceğim.
Ya mesele parayla değil. Önemli olan kendini bu durumdan çıkarabilmek.
Bence de parayla değilmiş mesela. Ben de parayla diyorum.
Lan oğlum ben vallahi billahi bu durumdan çıkmak kolay lan.
Bak bu da paradan anlıyordu.
Allah canımı alsın.
Bak dinle Muro.
Bu nedir lan? Gelmedi mi senin yanına kardeşim? Her şeyi bir anda bırakıp gelmedi.
Ama raşolarla niye takılıyorsun kardeşim?
Ben şöyle bak artık tak, tak, takamıyorum, kimseyle takamıyorum. Beni, beni buraya bağlayan tek şey amına koyayım. İlkay'ı size alın götürün moruk, ben kendim yol alıp giderim.
Ben de sana şu kadar net söylüyorum.
Vallahi.
Pazartesi ben bu çocuğa evi tutacağım.
Tamam.
O yıkayı da koyacağım eve. Diyeceğim ki oğlum çalışacaksınız.
Tamam oğlum vallahi billahi ben, ben zaten yokum. Ben gitmek istiyorum oğlum.
Bak sen de konuş onunla. Sen de onunla konuş.
Bu çocuk bak zarar veririm ben buna farkında mısın?
Kadir'i çok iyi tanıyorsun, tamam mı? Kadir'in bak Cino,
Ben İlkay'da, İlkay'ı da Sen bilmen olsun.
Ya biliyorum biliyorum.
Cino sen de konuş, seni dinler. Evde şunları yapması gerektiğini, neleri yapmaması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini.
Sen şuna iki gün, iki gün.
Kardeşim ben İlkay'a her şeyi söylerim ama İlkay'a kefil olamam hiçbir konu.
Ama bir de iş konusunda da ona bir iş bulman lazım.
İlkay.
Bulmamız lazım.
Gel gel.
Abi bize de yok mu abi? Ben ne ayarlarım? Sıkıntı yok amına.
Gel gel.
Yok mu abi
Gel önemli önemli.
Yok mu abi?
Önemli önemli.
Ama biz, bizim amacımız dışarıdaki insanları kurtarmak, uyuşturucuyu bıraktırmak, temiz bir işe sokup kendine
Gel gel.
Aynen abi.
bir hani bir hayat kurmasını sağlamak için uğraşıyoruz.
E bizden durmayız abi, bizden durmayız abi. Nasıl olur?
Adı ne? Sus oğlum, boş boş konuşma ya.
Hani önemli olan evi tutmak değil, evi tutarsın.
Adı ne?
Önemli olan onu sürdürebilmektir.
Aynen aynen. Öyle öyle şartlar altında da kullanmayız, bırakırız hepsi valla.
Vallahi. Kardeşim arkadaş arkadaş ya.
O yazıyor bana kanki.
He abi.
Tamam.
Harbiden. <laughs> Benle ilgili, benle ilgili planları var.
İlkay nerede? İlkay gel gel.
Sen hep geliyorsun.
Şimdi arkadaşlar plan şöyle gelişecek. Şu an zaten biz gerekli mertebelerde köfte getireceğiz. Bir on beş tane falan. Ee, köfteci Yusuf Usta'dan alıyoruz. Ee, planımız şu. Biz ilk etapta İrfan yaklaş. İrfan kimliğini ver. İrfan'ın kimliği arkadaşlar ben de. Plan şöyle işleyecek. İrfan'ı şu anda alıyorum yanıma. Pazartesi geleceğim. İlkay'ı da alacağım. İlk başta nerede o?
Ben de on sekizime girdim abi.
Kimliğin var mı?
Şeyde kim karakolda.
O ayrı. Bak ben kimliği olan...
Fotokopisi var ama.
Bak okey. Şu an ilk etapta gerçekten kurtulmaya müsait. Mesela yaşı hem reşit hem olgun eve sahip çıkabilir. Yani demiyorum siz bunu yapamaz.
Beraber kalak abi.
Bak tamam. Demiyorum siz bunu yaparsınız ya da yapamazsınız.
Beraber kalak ya.
Şu an aklımdaki planlarda ne var biliyor musun Sergen? İlk etapta İrfan'la İlkay, İlkay'ı evin akran abisi olarak alıyoruz. Anladın mı? Çünkü İlkay'da olgunluk var Ender. Ee, şey yapsana.
Ben de kalıyorum valla.
Sergen iki elinle tut, titremesin. Kamerada parmağın çıkmasın. İlk etapta ee, İrfan'la İlkay'ı yerleştireceğiz Sergen. Ondan sonra geleceğiz burada kim akran abilik yapabilir ona bakacağım. Anahtarı ona teslim edeceğim. Çünkü bugün bir ev tutman üç buçuk milyar para. üç bin beş yüz T L. Anladın mı? Burada takip eden insanlara gel böyle şerefin namusun üzerine yemin eder misin? Eve ihanet etmeyeceksin.
Şerefim ve namusum üzerine eve ihanet etmeyeceğime yemin ederim.
Sen yemin eder misin?
Ben de yemin ederim. Şerefim ve namusum üzerine yemin ederim ben de ihanet etmem.
Tamam. Arkadaşlar siz de duyuyorsunuz. İrfan seni şimdi götüreceğim. Seni de pazartesi geleceğiz alacağız buradan evi tuttuktan sonra, tamam mı?
Bizi ne zaman götürsen abi?
Sırayla bir bakalım. Bir bakalım, bir şey yapalım, bir tanıyalım birbirimizi.
Bize bir tane daire ver lan.
Ben bu çocukları yirmi senedir tanıyorum.
Öyle abi. Yani değilsen
Bakalım arkadaşlar şimdiki süreç böyle gelişecek. İlk etapta köftelerimizi alalım ama seni bugün götürüyorum. Tamam mı?
ilk önce tanıdım seni abi.
Eve de uyuşturucu. Bak uyuşturucu. Kesinlikle girmeyecek. Kırmızı çizgi. Bak erkek adamsınız.
Kötü.
Erkek adamsınız. Ufak tefek hatalar yapabilirsiniz, okey.
Daha kötü olmak.
Hani kız arkadaşınız gelir, alkol içersiniz ama belirli bir mertebe ve sınıra kadar.
Yani.
Ama uyuşturucu kesinlikle girmeyecek.
Söz mü? Söz. Tamam. O zaman gidelim bir iki dakika.
Abi o sözün üstünde daha o sözün üstünde daha söz söylenmez abi.
Ee, tabii çünkü kolay değil bak.
Daha söz verdiler. Arkadaşlardır hani.
Kimse kimseye ev açmıyor. Biz o kadar insana yalvar yakar hareket
He.
Cüce niye vurdun ki abi?
ediyoruz. Şey yapalım Sergen.
Senin baktın bana niye?
Şimdi gidelim o zaman yemek alalım. Yemekten sonra tekrar geleceğiz. Arkadaşlar yemekte görüşürüz.
Ben ama tanımadım.
Abi sen nasıl peşime girdin?
Arkadaşlar merhaba. Şu an Taksim'in cengaverleri yanınızda. Ünlü silahşör saygıdeğer sekiz yüz elli altmış yedi tane e, şeyi var, cinayeti var.
Leşi.
Yanında da Kadırgalı Necmi. Yanında da Marmara Kazım. Ben Deniz Vagon Necmi.
Bir tane de Kahtalı Mıçı.
Vagon Necmi bu.
Aynen.
Ben Marmara Kazım.
Aynen. Burada Yedi Bela Hüsnü.
Yedi bela üstüne.
Yanında da Marmara Kazım.
Bir tane de Kazım Kartal.
Arkadaşlar şu an yemek almaya gidiyoruz. Şaka maka bunlar benim geçmişim. Hepsini çok seviyorum. Ee, tabii ki Cino biraz antisosyal kişilik bozuklukları olan ağzı bozuk bir arkadaş ama ağzı ne kadar bozuksa da kalbi çok temiz bir arkadaşımız.
Biri, birisi arıyor.
Senin Allah'ını seviyorum Kadir var ya bak bak adam biliyor ha.
Ender sert mizaha sahip ama vicdanı ve e, kalbi çok temiz bir insan.
Özkan abi arıyor. Özkan abi arıyor.
Arkadaşlar buradan var ya ben herkese söylemek istiyorum. Vallahi küfür benim ağzımdan ay gelen gelen şey.
Yani kasıtlı değil. Sokak insanları farklı farklı yetiştiriyor. Ama hepsinin kalbi pırlanta gibi.
Alışkanlık yine de.
Ben kötü olan hiçbir insanın yanında durmam arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum. Hepsi benim canı gönülden kardeşlerim. Arkadaşlar şu an Taksim Meydanı'nda kar yağışına şahit oluyorsunuz.
Ben ben konuşuyorum vallahi bilerek konuşmuyorum.
Şu an on sekiz tane köfte alacağız. on sekiz paket.
Allah çarpmaz.
on sekiz kişi var orada değil mi?
Kanka galiba.
on sekiz tane köfte alacağız.
Şimdi on tanesi on tanesi yüz elli T L'den üç yüz T L para yapar.
Arkadaşlara köfte dağıtacağız şimdi.
yirmi tane alacağız.
Evet, iki köfteye geldik. Meşhur köfteci.
Kanka onunla da zaten bu konuyla alakalı pazarlık yapalım. Normalde tanesi on beş T L, ben diyeceğim bana on üçten verin. Çünkü sürekli geliyorum moruk. Yani döner mi alsak diyor, diyorum da. Bugün de döner mi dağıtalım?
Ben buranın dönerini alıyorum bak.
Kaç lira orası?
on lira.
Bak şu karşısı on liradan bize
on lira.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
bırakır.
Sen yine bizim yerde git konuş orayla bir.
on lira abi.
Bak bak karşısı on liradan.
Ama çok fazla para gider moruk ya.
Karşısı on liradan bırakır bize.
Hangisi?
Gel burası on lira, on lira. Burası on lira, on numara yapıyor.
Ya e, köfteci aslında çocuklar et yesin diye lan. Hani hep tavuk yiyorlar ya. Döneri herkes yiyor da. Hani bazen köfte yesin.
Bence de abi sen köfte al yine. Köfte güzel.
Şey proteindir de.
Bir de protein, bir de güzel yapıyor burası köfteyi. Ya biz hiç zarar satmıyorlar.
Aynen. Siz kalın ben geliyorum.
Tamam.
Orada bir kere geçecek.
Gelin gelin abi içeri geçecek ya. Bu ne ya?
Gel gel.
Vallahi parmaklarım doldu ya.
İçeri girme, içeri girme.
Ha şu merdivenin başına geçecek abi gelin.
Tamam, bu tarafa gir aynen. Bisiklet gelebilir şeyden. Ma markalardan şey olur.
On beş yapalım. On üçten yapsan kurtarır mı? Yapsın on dörtten yap o zaman yirmi tane.
yirmi tane durayım ya.
Aha.
Şeyleri almamaya çalış. Onları almamaya çalış.
Allah. Aynen.
<laughs> Niye alıyorsun?
Orada yer yok. Kalmayın. Herkes Nuro şu yağmur almayan yer var ya. Ahmet'le köfte yedim ya. Ha? Tamam geçin kenara, ben de geliyorum.
Desene lan.
Lan. Kar yine yağmura döndü arkadaşlar. Az önce kar yağıyordu. Yine yağmur yağmaya başladı.
Karla karışık yağıyor abi. Arabanın üstünü tutmuş arkadaşlar.
Gerçekten hava çok soğuk. Bak ayaklarım buz tuttu, ıslandı. Bak beş dakika daha. beş dakika oldu geldik. Böyleyiz. Dışarıda kalan adamı hiç düşünemiyorum yani. Allah yardımcılar olsun. Dostum nasılsın, iyi misin? Dostum.
Ateş nerede ya acaba?
Ateş buralardadır.
Kanka. yirmi tane yaptırıyorum, yirmi.
yirmi tane.
Gidelim köprü altında kim yatıyorsa verelim. Tok ya da aç. Adamlar kenara koyar sonra yer. Sevaptır. Sen ne yapıyorsun bakalım?
Oğlum ben ben misin?
Senin adın ne? Gel.
Ben
Diyor benim adım George. Diyor versene borç.
Ya köpek sırılsıklam olmuş lan.
Hayır oğlum asma
Ah oğlum ah.
Kanka ama bunlar dayanıklıdır.
Evet abi, bunların postu post
Anladın mı? Bunlar her türlü doğa şartlarına, kötü koşullara
Dostum sen
bunlar
Dayanıklı da.
karşı dayanıklı.
Otur.
ben de ne kadar
Otur oraya bak.
Kurban
dayanıklı olur.
Otur.
olduğum Allah hiç, hiçbir şeye yarattığı şeye taşıyamayacağı yükü vermez.
Şöyle biraz İrfan ayağını geç. Otur oğlum. Otur. Otur. Gel böyle. Gel. Otur.
Ya vermez orası öyle de bak adam köpeği geçen gün gördüm otelin içine girmiş ha. <laughs> Lüks otelin içine girmiş ya, kapısına kapıdan içeri girmiş.
Ya ne yaptın da?
bizim bizim beyaz köpek var ya abi, o da giriyor otele. Paralı otele giriyor.
Ne olur ne olur.
Şu ev konusuna gelecek olursak bak çocuk sana tekrar tekrar söylüyorum. O eve gram uyuşturucu girerse sıkıntı çıkar.
Yok abi.
Kamera var, konuşamıyorum, anladın sen beni. Gram böyle gram nokta bak Cino söylüyorum.
Bir kaya alım oğlum.
Alacağım. Oğlum bak gel seni de alalım işte, adam akıllı kal evinde uyuşturucu içme.
Ben içmem oğlum ben vallahi ya.
Kur'an'a el
Söz mü lan?
Vallahi billahi.
basacaksınız kardeş.
Aynen yanımızda ama Cino.
Kardeşim ben içmem.
Cino.
Bak Cino hayatınızdan çıkaracaksınız.
Sen beni boş ver anladın mı? Ben içmem kardeşim.
Ben korkum ne biliyor musun? Bu çocuğu da bozacaksınız ya.
Dostum bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Dedim ki ne bak bir iş bulup çalışacağım dedim. Hala iş buluyorum, hala buluyorum.
Şimdi biz evi tutacağız.
Ama
Ee, bizim Neşe ablalar var. E, koruyucu ailelerden.
yoksa ben iş bulamadım, sıkıntı, benim sıkıntım düzelmez.
Onlardan e, elbise bir de şey isteyeceğiz size. E, eşya yardımı. Takipçilerden de isteriz onu. Allah razı olsun, yardımcı da olurlar.
Yani beraber taşırız, temizleriz, anladın mı?
Ben ne diyorum biliyor musun? O eve gel abilik yap işte. Adamın asabını bozma. Ender bugün kim kime ev veriyor ya Allah rızası için. Daha biz sana ne bak oğlum. Aparta götürsek götürürüz.
Evin demirbaşı olacaksın yani.
E gel bana, gel benim evimde kal diyorsun.
Nerede, nerede, nerede?
Bak beni seviyor olman, beni sen açık alanda tanıyorsun Cino. Biz seninle otelde kaldık, apartta kaldık. Yani bir şeyler yaptık ama bir evin içinde yirmi günden fazla yatamadık.
Abi.
Bak biz yeri geliyor Muro'yla da birbirimizi yiyoruz. Günde on kere tartışıyoruz.
Olur mu oğlum ya?
Bak mesele ne biliyor musun?
Karı koca gibi birbirimizi yiyoruz ama birbirimizden de ayrılmıyoruz.
Ama ne yapıyoruz? Dozunda bırakıyoruz. Bütün sinirimizi boşaltıyoruz, rahatlıyoruz.
Birbirimizden çıkarıyoruz sinirlerimizi.
Ama fiske, küfür, saçma sapan şeyler yok.
Kırıcı laflar yok yani. Sadece bağırıyoruz o kadar.
Anladın mı? Yani ben diyorum ki sana gel ilk ay sen İrfan. Size bir ev tutalım. Uyuşturucu da kullanma. Yok dışarıda kullanayım, eve kafam güzel geleyim.
Ben anlarım. Ben takipteyim.
İrfan oğlum bak Cino uyuşturucu kullanır ve sen söylemezsen anne peygamber hakkı, yani Allah peygamber hakkı.
<laughs>
Vallahi söylerim, yemin ederim.
Ben söylüyorum sana.
Vallahi sen söylesen de söylemesen de ben anlarım. Ben de eski içici olduğum için her türlü anlarım.
Anladın mı? Yo şimdi bak biz iki günde üç günde bir geliriz. Anladın mı Cino? Bak sana bir
Çat kapı.
Ben spor yaparım.
imkan veriyoruz kanka. İki aylık kirasını peşin vereceğim.
Tamam.
Kendine spor yeri de yap işte. Dumbbell'ını al, şeyini al kanka, protein ilacını al.
Bir tane kum torbası alırım alırım. Vallahi yaparım.
Biz de gelir arada çalışırız orada. Okey yaparız, dörtlü okey yaparız.
Ne diyorsun?
Tamam oğlum.
Vallahi tamam diyor.
Söz veriyor musun?
Vallahi diyorum.
Tamam moruk. Bak duydun.
Bak böyle.
Bak söz de demedi, vallahi billahi dedi.
Ama sana net bak nokta söyleyeceğim. Şu maskeyi çıkarayım, rahat konuşamadım. İrfan bak şerefim namusum üzerine yemin ediyorum. Evde birisi uyuşturucu kullanır. O zaman bak vallahi sıkıntı çıkar.
Tamam.
Bak söylüyorum sana. Çünkü söz veriyorsun. Bu kaşar kullanırsa söyle. Tamam mı? Ben Cino'yu tanıyorum çünkü. Hani rahata geçtiği zaman bir iki ay içerisinde der lan bir tane şeker atayım, bir işte skunk içeyim, bond içeyim. Hemen bana söyle. Tamam mı? O zaman bak ben ona ne yapacağım. Cino bak gel buraya. Ben sana söylüyorum. Kaşarlığa vurma şimdi. Kaşarlık da yapma.
Şu
Yok lan oğlum.
Ben sana ciddi ciddi söylüyorum bak bu ev muhabbeti şakaya gelmez.
an ciddi bir mevzu. Vallahi bak.
Yok lan.
Ben sana dedim bak gel benim evimde kal. Canlı canlı arkadaşlar ben Cino'yu evime aldım. yirmi gün, yirmi beşinci gün kendini bozdu adam. Ama öyle kanka şimdi.
<laughs> Evin içinde.
Bir geliyor gözler kıpkırmızı, Cino diyorum ne yaptın, hastayım kanka.
<laughs> Arkadaşlar hepimizin anlaşması nasıl biliyor musun? Sözde herkes evden çıkacak, gidecek, para bulacak. Parasız kalmışız, herkes para bulmaya gidecek.
Ama para bulmaya gidecek derken git insanı öldür, gasp et, hırsızlık yap, uyuşturucu sat demiyoruz da.
Evden bir çıkış var mı?
Ya hani bir işe girip çalışacağım ya da şey
Yok, yok o değil yani.
Bizim planımızda, programımızda arkadaşlar herkes gitsin, ayakkabı satsın, limon satsın, bir şeyler yapsın ama hani günlük on lirada yirmi lirada olsa herkes getirsin.
yapacağım, bir şey yapacağım.
Ben de zaten evi yeni tuttuğum zamanlar YouTuber değildim kanka.
Sen biliyorsun da Muro.
Aynen.
Ben
Arkadaşlar evden çıkışım bir, bir çıkışım var. Daha çıkış çıkma çıkış. Daha da bir daha da girişim olmadı o eve.
Bir daha da geri dönmüyor. Ama şimdi o ev o ev değil yani.
yani ben ne istiyorum biliyor musun kanka?
Neyse.
Rica ediyorum, üst düzey rica ediyorum. Yapmaya çalıştığınız şey ne olursa olsun. Ev bir hanedir.
Doğru.
Anladın mı? Eve ya ha işte ev senin namusundur.
Ya ev senin her şeyin ya. Ha.
Cezaevinde nasıl yattığın yeri temiz tutmazsan ne oluyor? Müessile hemen kelime yapıyor sana değil mi?
Tabii.
Aynen öyle abi.
Yattığınız yer temiz olacak.
Ne olacak? Aslan yattığı yerden belli olur.
He, bulaşıkları mesela hep bu çocuk küçük diye kitlemeyin.
Ha, Galatasaraylı değiliz ama.
Yok ya benim öyle huylarım yok.
Yattığınız yeri temiz tutun. Biz bunları söylüyoruz.
Temiz tutarız abi.
Belki kameradan bu videoyu izleyecek olan insanlar ne düşünür biliyor musun? Lan kelime kaşarlığı yapıyorlar, kelime cambazlığı. Halbuki bizim sizin için ne kadar mücadele ettiğimizi bilmiyorlar.
Vallahi bize, bizi bilen biliyor.
Ben seninle kaç yıldır uğraşıyorum? En az on yıldır seni düzeltmek için uğraşmıyor muyum oğlum?
<laughs>
Yemin ederim bak her gördüğümde diyorum arkadaşlar gel seni Adıyaman Gerger'e götüreyim, Adıyaman'a götüreyim.
Bir ara
Orada kal ama NATO mermer, NATO kafa.
Arkadaşlar parantez içinde söylüyor arkadaş. <laughs> Yani düzelteyim derken benim benim kişisel adamlığımda bir sorun sıkıntı yok.
bir ara sen fırında çalışıyordun.
Sadece benim yaşantımla ilgili konuşuyorum.
Aynen. Karakteri normal, kişiliği on numaradır. Ama bazı sorunları var. O yönden dolayı kendini çok kaptırıyor.
Aynen.
Ya bak İlkay'a güvenim niye sonsuz biliyor musun? İlkay gerçekten vefalı çocuk.
Aynen. Onu onu almak lazım.
Bak ben net söylüyorum arkadaşlar.
Ben Allah için ben de gitmek istiyorum.
Şu Taksim'de Muro'dan sonra saydığım en değerli insanlardan birisi de İlkay. Çünkü İlkay'la Hayati'de şey var, vefa var kanka. Hayati'de de var o.
Aynen.
Vefaya çok önem veriyor. Hani sen ona ne de biliyor musun? Bak şu gazoz kapağı tamam mı? Su pet şişesinin kapağı.
Sadık oluyor ya, sadakati var.
Ha, bunu ver de ki Cino bunu iki gün boyunca şu avcunun içinde tut de.
Adamlar sadakat.
O çocuk nedenine bakmaz. Kadir bunu söylediyse vardır bir bildiği der tutar. O, o yönde ben İlkay'ı çok seviyorum kanka. Hayati'yi de seviyorum.
Biliyorum abi.
Ama sana bunu ver de ki iki gün bu elinde tut.
Hayatım. <laughs>
İki dakika sonra la bu bununla ne yapacak atı. Böyle bir şey yok. Bir nedeni var çünkü bunun.
Gel sana bir kere yanından öperim.
Al.
Yemin ederim bak şu an ayaklarım öyle bir üşüyor ki parmaklarım sanki baltayla kesiyorlar.
Aynen.
O kadar soğuk yani.
Gel kardeşim, Köfteci Yusuf Usta'nın medai iftarı. Ne yapıyorsun?
Sağ ol abi.
Buradan yayında seni izleyenlere bu sokak çocuklarıyla alakalı ne söylemek istersin?
Vallahi abi Allah yardımcılar olsun abi. Bir, yani herkes sizin gibi olsa keşke abi.
Allah razı olsun kardeşim. Allah razı olsun kardeşim.
İki şey mi olsun abi? Dürüm olsun yardım olsun.
Hepsi dürüm kanka.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Allah razı olsun abi size. Vallahi yani bu en zor dönemde abi siz çok yardımcı olursunuz.
Yaklaşma.
Geçen de izledim sizi abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Yani sokakta kalanlara yardımcı olursunuz abi.
Allah razı olsun. Senin varlığın yeter kardeşim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Teşekkür ederim. Çocuk güzel. Bu dişi mi kaşınıyor aç mıdır?
Bu mu abi kemiriyor.
Bence ben sana bir söyleyeyim mi?
Bir bak yokla bakayım.
Kemiriyor.
Kendine kendine.
Nasıl anlayacağız yok diyerek?
Kanka yirmi liralık döner al o zaman verelim.
Al.
Yemezse sen yersin artık. <laughs> Al.
Lan bir tane kedi var burada var ya. Giderken o kediyi de götürek. Evcil kedi.
Kanka bir evi tuttuğunuz kaldı. Bir de şey yani.
Vallahi billahi. O kediyi de alıp götüreceğim.
Vallahi benim aklımda var. Ben şey alacağım.
Ama bir gör kediyi var ya. Kedi öyle tatlı öyle tatlı var ya.
Ufacık, ufacık köpekler var ya ufacık.
Koş koş. yirmi liralık. Sade şey alüminyum folyo tabağa döksün.
Arkadaşlar köpeği görüyorsunuz. Köpek karton yemeye başladı. Kolombiya <laughs> kartonunu yemeye başladı.
Hemen arkadaşlar döner aldırıyoruz buraya. Bekle kanka, döner gelecek.
Poşeti ne hale getirdi. Kartonu ne hale getirdi.
Oğlum belki yavru dişi kaşınıyor. Belki de üstüne yatacak bir şey arıyor.
Bence dişi kaşınıyor. Baksana buna.
Bence üstüne yatacak bir şey arıyor. Dur oğlum dur.
Abi benim ya ağzım çok çok bozuk ya.
Biraz tut ya abi ya, ellerim dondu ya.
He?
Biraz tut, ellerim dondu ya.
Oğlum bu köpek aç ya. Şu köpeği bir kurulayak da. Köpeğin üstünden çıkan suyla var ya, beş tane çocuk doyar.
Vay be.
Harbiden yazık ya. Şu hayvanlar için var ya bak, belediyelerin neyini sevmiyorum biliyor musun kanka? Şu sistemin içine öyle bir kurmuşlar ki. Yani insan şu Taksim Meydanı'nın bir noktasına şöyle yirmi yirmi beş tane köpek kulübesi yapar ya. Ne olacak yani, köpek kulübesi yaptığın zaman ölecekler mi? Ver kanka.
Biraz, biraz bekleyelim soğusun bir.
Aslında evin e,
Sıcak sıcak yesin, iyidir. Gel koy, yere koy, düşürür. Yere koy. Böyle gel gel buraya koy. Islanmayacak noktaya koy.
Gel. Gel al. Bir şey bir şey bir şey bir şey.
Al oğlum. Al tosunum benim. Aferin oğluma benim. Yani şu sistemin içine ne olacak? Mesela şu an burada bir tane köpek kulübesi olsa ne olacak kanka? Değil mi?
Ben sana bir söyleyeyim, inşallah yakında onları da yaparız tabii.
bence güzel olur. Daha farklı olur.
Böyle demirlere zincirleyeceksin onu, anladın mı?
Niye evinin
Kilit vuracaksın, alıp götürmesinler.
bizde insanlar evinin artığını hayvanlarına verir.
Ya hayır. Bak Gezi Parkı var. Park değil mi? Kocaman park. Abi yap bir tane köpek kulübesi yap. Kedi kulübesi yap. Yani Taksim Meydanı metropolitan ya, metropol değil mi sözde? Hani bu Konstantinopolis dedikleri eski İstanbul artı yani bu Taksim dediğin zaman bütün mimariler yabancı mimariye ait. Hepsini yıkmışlar yani. E şimdi geldiğin zaman şuraya bir tane köpek kulübesi koysan ne olacak?
Hangi?
Öleceğim mi? Milyar dolarlık binalar var. O kadar sistemleriniz var değil mi? Cami yapıyorsun. Caminin avlusuna bir tane koy köpek kulübesi, ne olacak?
Yani. O değil, bir de Cangir, Cangir'de fark ettiniz mi? Her evin önünde böyle bir kedi kedi şeyi var.
Kedi, kedi kümesleri var
Kedi
Kanka Cihangir
ama
kümesi var.
niye biliyor musun? Orada oturan insanlar şey oluyor.
Kuşun bile kafesi bile var
E,
elit oluyor kanka,
kuşların.
elit kısım normalde Cihangir'de oturan adamlar.
elit.
Kuşların bile Nişantaşı da öyle.
Bir de elitler ya hani hayvana da doğaya da saygı gösteren insanlar.
Aynen. Doğaya saygı gösteriyor Allah var.
Bak Cihangir'de mesela sokak çocuklarının gidip duş alabileceği bir cami var.
Aynen.
Vallahi ben söyleyeyim, Bakırköy, Nişantaşı, Beşiktaş, anladın mı?
Beşiktaş, Kadıköy.
Kadıköy, Üsküdar.
Laleli.
Ben bir tek buralarda gördüm. Başka yerlerde ben kedi pansiyonu bile yazmışlar, kedi pansiyonu diye.
Yani.
Ben bir tek buralarda gördüm.
Aynen.
Ama gerçekten de hoşuma gidiyor yani. Görüyorum ya böyle kedileri kümeslerini falan. Harbiden hoşuma gidiyor.
Onları da bizim köpeğe götüreceğim.
Mesela bizim Dilek abla, Allah o kadından razı olsun. Kaç senedir o köpeklere bakıyor. Ateşi, dumanı. yirmi tane köpeği o büyüttü elleriyle.
Kanki bunun kamerası ne kadar güzelmiş lan.
Ya yağmur çamur demedi, kar demedi geldi.
Bir de kemiği de parayla alıyordu. Şey de almıyordu. Parayla alıyordu kemiği.
Bunun kamerasıyla var ya süper TikTok çekilir ha.
Ha?
<laughs>
Bunun kamerası altmış, altmış dört mü altmış sekiz mi öyle bir şey.
Güzel kamerası var kanki.
E doğal oğlum, dört tane kamera var lan. Hediye geldi hem de bana.
O değil, geçen gün ben de Dolapdere'de bir tane buldum ha, Redmi.
Kamerayı böyle yaptı. Böyle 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 yaptı.
Ha yerde buldum. Bir tane Redmi, Re, Kadir
Kamerayı kimse anladı.
Ha, o.
Redmi yerde buldum. Dört kameralarında.
Redmi mi? Ne yaptın?
Ha vallahi Dolapdere'den gidiyorduk, gittim götürdük sattık moruk. Ne yapayım kardeşim, sahibi yoktu, bir şey yoktu.
Bundan mı?
Ha? Bakayım hele. Aynen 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 bunun aynısıydı vallahi.
Kaça sattın?
sekiz yüzde sattım.
Bize bu telefonları kim verdi biliyor musun?
Kim?
Eski ceza müessili.
Şaka yapıyor.
Ya.
Allah Allah uzun Allah uzun ömür versin.
Salih abi bir de bunun hemşerisi lan.
Kayserili bir de.
He.
Allah uzun ömür versin.
Bir de derler ki Kayseriler cimri derler.
Bildiğim var ya, onun koğuşunda, onun koğuşu son koğuşumdu, tahliye olduğum koğuş. Beni meydancı yapmıştı moruk, kimseye de ezdirmiyordu. Hani cezaevinde meydancılar ezerler ya.
Evet.
Bak
Ezan aynen.
Bak haftalık normalde hakkım dört paket sigara.
yemin ederim bir de
Anne baba yok, hani gelen giden yok ziyarete ya.
Aynen.
Hani ne yapıyorsun? Donunu yıkamak için işte deterjandır, diş fırçası, çikolatadır.
jilettir, sabundur.
Aynen.
İhtiyaçlarını karşılamak için milletin bulaşığını yıkıyorsun.
Aynen.
Koğuşun temizliğini yapıyorsun.
Biliyorum kanki onları.
Benim sekiz ay boyunca dört ya hakkım. Bana yedi paket veriyordu moruk. üç paket kendi cebinden veriyordu.
O, o veriyordu ha. Allah'ını seviyorum.
Harbi baba adam lan.
Yok var öyle ya. Benim de vardı. Ben, ben beş ay mesela. Kadir beş ay, beş ay bizim koğuş mesulü bana spor yaptırdı.
Yok bizim koğuş standarttır moruk.
İnan bana sana bir şey söyleyeyim mi?
Gariban koğuşu ya.
Sütünden tut bademine kadar her şeyini aldı adam var ya bana.
Fazla durumu olan insan yoktu mesela. Anladım, durumu olanlar da olmayanları karşılıyordu.
Bak yemin ederim adam harbiden Kayserili bir de kendisi telefon hediye etti bana.
Bizde de öyle ama bir altı yani.
Bir de Kayserilere cimri diyorlar.
Yani dörttü, yedi oldu.
Değil mi?
Bence Kayseriler cimri değil kanka, biliyor musun? Kayseriler hesabını kitabını iyi yapar kanka sadece.
Kayseriler sadece hesabını kitabını parasını tutuyorlar.
Bak düşün. Telefon alacağız. Bende bir tane S üç mini var. Bunun telefonu hiç yok. Dedim abi durum böyle böyle. Hani S üç mini'nin üstüne üç yüz dört yüz lira para vereyim, bana güzel bir telefon ver hesabı.
Ha.
Adam telefon dükkanı açmış orada. Oğlum dedi salak mısın sen, benim kardeşimsin dedi. Telefon ihtiyacım var, niye bana söylemiyorsun hesabı? Ciddi söylüyorum sana. Çıktık dışarı, bu nasıl söyleyeyim sana, Horhor ya.
Allah aynen.
Horhor'da A noktası B noktası metro var. Tam metronun arkasında Suriyelilerin oturduğu mekan var. Orası buranın akrabalarına aitmiş moruk. Anladın mı? Normal mal sahibi olarak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne zaman canım sıkılsa bak ilk gittim mesela üç dört muhabbetimi çevirdi benim. Faturalarımı verdi. Şimdi söylemiyorum, ayıptır, anladın mı? Adamı rencide etmeyeyim. Ve ya moruk insan utanır söylemeye ama durum yoktu evi tuttuğum zaman, anladın mı?
Güzel bir insan.
Ben geliyordum burada Yasin abiden yüz lira alıyordum.
Onun durumu.
Ka- bu kahve dünyasının sahibi yok mu?
Ha.
Kerem abi.
Tamam.
Söyleme sahip adam yüz lira veriyor. Burhan yüz lira veriyor. Onur yüz lira veriyor. Şeyi çıkartıyordum yani, evin giderini çıkartıyordum. Ondan sonra ufaktan ticarete başladım moruk.
Tutsana.
Ufaktan kablo, şarj aleti almaya başladım. Kendimi döndürmeye başladım. Anladın mı? Bir tane S üç mini telefonum vardı bak, hiç unutmam. Telefonun şarjı harbiden de bitmiyordu kanka. İlk etapta kamerayı onunla çekiyordum videoları.
Evet.
Sokağa çıkma yasağını da hatırlamıyor musun oğlum? Gelip çekim yapıyor.
Ya hatırlıyorum.
Kanka şu adam sivil bize baktı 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 tamam YouTuber.
Nasıl?
La yo YouTuber ayıklıyor mu orta sırada?
Nasıl? Yok.
Sürekli dağıtıyoruz ya sağda solda.
Aynen.
Bak Redmi Note sekiz Pro verdi bana.
Köpek de var ya, eti aldık alma.
Geçen bunun doğum günüydü. Nerede o? Bunun hemşerisi ya. Gittik doğum gününde. Dedik abi bu çocuğun dedik telefonu yok hesabı. Dur lan dedi sana güzellik yapacağım hesabı. Sen dedi telefonu sağlam mı dedim sağlam. Ver bana dedi verdim. Hattımı çıkarttı, formatı çaktı, bunu Muro'ya verdi. Redmi Note dokuzu da bana verdi.
Allah Allah.
Vallahi.
Ya be.
Normalde Mi Note on Lite alacaktım. Hayalim oydu ama adama şey yapmak istemedim kanka.
Değil mi? Olsun kanki bir ay iki sefere ona gittim. İnşallah. Para olur.
Yok la gözüm gibi bakıyorum. Telefona üç aydır bende çizik dayı nokta var ya nokta. Ben çok hassas bir insanım kanka. Muro'ya da özellikle telefonunu kırmayacaksın, satmayacaksın, çaldırmayacaksın, düşürmeyeceksin. Telefon insan namusu.
Aynen öyle. Bana da diyorlar sen satarsın satarsın da ben telefonumu satmam ben.
Bu telefon olmadan hiçbir şey olmuyor kanka.
Vallahi, vallahi. Ben de normalde her aldığım telefonu satardım.
Telefon benim canım ciğerim ya. Hayırdır ya, ben nereye veriyorum telefonumu ya?
Bak ben normalde her aldığım telefonu satardım ama Kadir'in sayesinde huyu bıraktım artık.
Yok moruk, telefon satılır mı ya?
Alıştım yani, artık satmıyorum telefonu.
Bak bak hiçbir zaman unutma bak.
Bak düşün, bak düşün.
Hiçbir şekilde.
Bunun, bak Muro'nun bir tane akrabası tamam mı?
Aç kal aç kal öleceksen bile üstündeki hiçbir şeyini satma.
Muro'nun bir tane akrabası bizim o gittiğimiz Salih bunun bütün akrabalarını tanıyor. Abdullah, Mabdullah amcaları falan kim varsa alayını tanıyor. Bir tanesi daha aradı bizi Kayseri.
Özkol Mobil'in sahibi.
Heh, Özkol mobilyalarının sahibi Bülent abi Muro'nun bütün akrabalarını tanıyor. Bu Kayseri'de şey varmış kanka. Millet birbirini tanıyormuş. Yani harbiden mesela seni tanımaz babanı tanır.
Tamam mı?
Ben Adıyamanlıyım mesela, seni değil de babanı tanırım. Sen falancının oğlu değil misin hesabı. Keza bak dükkanına gittim bana ne teklif etti biliyor musun? Gel benim yanımda çalış diyor. Salih abi.
Harbi mi?
Diksiyon var ya bende. Bir de ticaret de bilemiyorum. Bana dedi gel yanımda gel. En azından turistler gelir ne bileyim işte yabancı İngilizce biliyor mu az çok çat pat. Gel.
Az çok mu?
Ya çat pat işte oğlum.
Çat pat.
Ha.
İyi ki çat pat bildin ha. Tam değilsen acaba ne olacak?
<laughs>
O ayıpsın kanka.
Valla ben hiç çat pat bildiğin gibi gelmiyor bana. Sen konuşuyor, konuşuyorsun yani.
Nasıl biliyorsun? Yok kanka o kadar değil.
Bayağı konuşuyorsun ama cidden.
Kanka o şekerine göre şerbet veriyor. Yani kendimi mesela e, sıkıntıdayım polis aratacak kadar biliyorum. Hani can I get your number falan hesabı.
Tanıtmasını biliyorsun ya kendini.
Tabii canım.
Karşılıklı bir şey. Turist, turist, turisti mesela alıp götürebilirsin ya.
Tabii tabii.
Diyebilirsin yani abi seni şurayla gezdireyim veyahut da şuraya gidelim.
Ya onda sorun sıkıntı yok.
Aynen gezebilirsin.
Rehberlik yapabilirsin yani.
Aynen işte.
Tabii canım. Yani zaten ben sana bir şey diyeyim mi? Ehliyetimi şu an alacağım mesela. Direksiyon sınavımı vereceğim ya. İlk başta İngilizce kursuna gideceğim.
Şaka maka bir yana rehberlik bana halletmiyor.
Hızlandırılmış bir kursa. Ondan sonra İtalyanca, Fransızca, Almanca, Hollanda'daca, Hollandaca, Hollanda'daca şey.
Oo var ya en iyi. <laughs> Hollanda'ya gideceğiz.
Orland, Orlandaca. Orlandaca.
Heh.
Hollanda'ya gideceğiz.
Hollanda'daca, dada, Hollandaca.
Orlandaca.
Orlan değil, Hollanda. Lan oğlum beni de karıştırdın.
Hollanda.
Hollandaca.
Holla Hollanda.
Holland, Holland. Heh, Hollanda değil oğlum, Hollanda.
Hollandaca.
Böyle neymiş?
Holland. O zaman adı şey
Hollanda.
Hollanda.
Almanya'da Germanice.
Germanice değil, Germany.
Go Germany.
Heh.
Kanki sana bir şey söyleyeyim mi?
Germany, Germany.
Özür Harbiden öğrenmek lazım.
Yani hepsini çözerim, İngilizceyi çözemiyorum abi.
Vallahi İngilizceyi harbiden çözmek lazım.
Değişik değişik kelimelere.
O, o eti de, o eti de var ya, o eti de alak ya bir İngilizce.
Bu ilk on geldi arkadaşlar. Muro gel sen bir şeye git, litrelik bir şey al. Aa, buradan litrelik üç dört tane kola al.
Moruk ben sana bir şey söyleyeyim, biz gidelim bir grup çizsek gidelim, anladın mı?
Dur dur bekle.
Birimiz de burada kal.
Bekle kanka, hepimiz birlikte gidelim. Gel oğlum gel.
Şerefsizim var ya, ayaklarım dondu ha.
Gel dostum.
Vallahi abi ben de köprünün altına ateş yakamaz mıyız ya?
Gel, bunu niye yemiyorsun?
Yok.
Tenekenin üstüne.
Yerimizden oluruz.
Tenekeden.
Yerimizden oluruz.